Sıfırla abaküsü. 31 yaz. 5 ekle. 2 ekle. 6 çıkar. Sonuç?
32.
Evet. Sıfırla abaküsü. 2 yaz. 76 ekle. 8 çıkar. 9 ekle. Sonuç?
79.
Evet. Sıfırla abaküsü. 88 yaz. 6 çıkar. 5 ekle. 2 ekle. Sonuç?
89.
Sıfırla abaküsü. 9 yaz. 8 çıkar. 66 ekle. 1 çıkar. Sonuç?
66.
Sıfırla abaküsü. 96 yaz. 3 ekle. 8 çıkar. 7 ekle. Sonuç?
98.
Evet.